Tek top oynadı. Muslera. Muslera ceza yayının üstü, tekrar Muslera kaleye doğru. Korneri gösteriyor Fransız hakem. Yine sağ kanat. Khedira ceza sahası içi Ronaldo. Real Madrid bir sıfır önde Ronaldo. Arka arkaya ısrarla sağ kanattan geldi Real Madrid ve Ronaldo. Sneijder ortayı yaptı. Sneijder'e dışarıya. Eboué Coentrao. Eboué Coentrao. Tekrar Modric. Ronaldo. Ceza sahası dışarıya. Di Maria. Ronaldo. Muslera'dan sekiyor top. Hemen kullanıldı Hamit. Sneijder topla buluştu. Sneijder vurdu, uzandı kaleci. İçi ortada Ronaldo. Dışarıya. Net bir pozisyon Galatasaray kalesinde Ronaldo. İçi Drogba ortada. Sneijder Drogba'yı açtı. Eboué topun gelişine. Eboué gol! Çivi gibi çaktı. Eboué çivi gibi çaktı. Mükemmel bir gol. Eboué geliyor. Kaleye bakıyor. Nefis. Mükemmel. Harika bir vuruş. doksana giden top bir bir. Eboué. Drogba. Ceza sahası içi gol pozisyonu. İnanılmaz bir pozisyon. Kaçtı Sneijder. Ayağının içiyle bırakamadı. Sneijder. Gökhan. Gökhan'dan orta. Melo kafa. Drogba. İkinci pozisyon uzandı. Diego Lopez. Pepe tehlikeli geldi Drogba'nın üstüne. Bir gitti. Bir çalım Sabri'den. Şimdi pas. Ceza sahası Sneijder attı, gol! Gol! Sneijder! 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 Tribünler ayakta Sneijder! Galatasaray iki bir öne geçiyor. Sneijder çok güzel bir hareket, karşı karşıya gol! Sneijder'in golü. Sabri Sneijder. Diego Lopez çıkıyor kalesinden, Sneijder atıyor golü. Galatasaray iki, Real Madrid bir. Pasını verdi Amrabat. Amrabat'tan bir çalım. Drogba harika bir gol! Efsane bir gol! Efsane bir gol! Drogba! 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 üç oldu. Goller yağmur gibi geliyor. Yağmur yağmur. üç oldu Drogba. Galatasaray üçledi.
Cimbom üçledi. Drogba'dan efsane gol. Drogba. Bu golün güzelliğine bakın. Drogba. Büyük ustadan büyük gol. Büyük gol atıyor Drogba. Ceza sahası içi Ronaldo. Çok tehlikeli bir pozisyon. Top sekti. Drogba offside, offside, offside. Savunma önde. Offside. Benzema'ya pas. Semih. Hemen arkasında Ronaldo var. Tekrar Benzema. Ronaldo. Galatasaray üç, Real Madrid iki. Fatih Terim, Jose Mourinho. Hakem maçı bitiriyor. Galatasaray'a teşekkür ediyoruz. Aynı üç Nisan iki bin bir gibi oldu. Bugün